Deniz Hanım. Nihal hala yukarıda mı?
Evet, ben gitmedim henüz yanına.
İyi yapmışsınız.
Galatasaray berraklı dosyamı gördün mü abla?
Annene sor.
Nihal!
Bir saniye işim var. Beşir?
Al bak burada. Bir şey olmamış.
Ben ne yapacağım bu kadınla Beşir? Nasıl aynı evde yaşayacağız?
Söyleme öyle.
Babamı aldı. Bülent'i aldı. Sevdiğim herkesi yanımdan uzaklaştırıyor.
Olur mu öyle şey? Kimsenin ne babanla ne Bülent'le aranıza girmesine imkan var mı? Birkaç bir şey daha var. Getireyim, sen yine bir bak.
Pardon.
Ne oldu?
Yeni dergileri getirmiştim. Siz seyahatteyken de birikti.
Tamam, koy oraya.
En üsttekiler en yeni.
Tamam.
Nihal'in eşyaları.
Sordun mu?
Yarının alışveriş listesi bir de siz bakın.
Bakayım.
Akşam yemeğine birilerini bekliyorlar mı acaba? Bir sorsak mı?
Ay bunca gürültüden sonra kimseyi ağırlayacak halleri kalmamıştır herhalde.
Daha da bitmedi, dur bakalım.
Cemile, lütfen işinize bakın siz.
Ay bu da... Cemile, lütfen işinize bakın siz.
Alemsin.
Sürmeli.
Aslında Nihal şımarıklık yapıyor. Başka hiçbir şey değil. Kadın ona güzelim oda hazırlamış, yine de yaranamadı.
Sen de Bihter Hanımcı oldun bakıyorum.
Doğruya doğru. Bence Nihal artık güzel bir dayağı hak ediyor.
Bu minder gerçekten eskimiş. Bunu yine depoya koyalım.
Tamam. Başka?
Sağ ol.
Bir şey değil.
Kaçta işin biter senin? Arabam yok. Hayır canım, ne işin var defilede? Çıkışa da gelemem. Ya okul önünde bekler gibi ne öyle, sevmiyorum herif biliyorsun. İyi tamam, sen hallet işlerini bakarız. Biri arıyor diğer hatta, kapatıyorum. Tamam hadi görüşürüz. Söyle huysuz.
Behlül, eve gelsene.
Okuldayım daha, ne oldu?
Gelince anlatırım. Mutlaka eve gel bu akşam.
Babanla konuştun mu?
Hayır. Bihter Hanım canımı sıktı. Birdenbire evin gündemi değişti. Gel de öyle anlatacağım.
Tamam. Akşama gelirim o zaman.
Yemekten önce mutlaka burada ol.
Tamam dedim. Akşama görüşürüz.